Günaydın.
Evet, günaydın.
<laughs>
Bugün olmuş artık bilmem ne kaçıncı bölüm. Gelmişiz güzel güzel ve sizin için kısa mesafeyi uzun bir haliyle ilk kez mi? Yok. Daha önce bir kez daha yapmıştık.
Yok, daha önce bir kere daha yapmıştık.
Uzatılmış versiyon.
40, 47 değil mi bu?
47.
47. O zaman 47.
47'ye geldik.
bölüme özel sahil yolu diyorum.
Mantıklı. Bunu kabul ediyorum. Biz de o zaman sahile giderken arkadaşlar bu arada bir abone olup beğeniye basarsa, bir de ne konuşacağımızı bilmediğim konular hakkında da siz de yorum yazarsanız ne mutlu olur.
Aynen ama
Ne konuşacağız abi hiç bilmiyorum.
Ferhat abiye de bir sürprizimiz var.
Harbi mi lan? Bunlardan benim hiç haberim yok son günlerde, bu tür sürprizlerden hiç haberim olmadı.
Aynen. İşte geliyor sürpriz.
Yayayı ezmesek.
Yaya kendi kendine ezilmeye çalışıyor.
Evet, neden kaldırımdan arabanın önüne?
Çok ilginç.
O mu binecek arabaya?
Valla ilginç olur. Aha.
Ne oldu?
<laughs> Bu çok iyi. Bu çok iyi. Burayı atmıyoruz.
Vay, çok pardon.
<laughs>
Adam kucağıma oturuyordu ya.
Evet, ilginç bir skandal olur. Kısa mesafe skandal.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim abi. Siz nasılsınız?
Bir yüksekte kaldın. Değil mi?
Evet. Yani iyiyim gibi.
Şey olmadı mı? Ferhat abiye gerçek bir sürpriz olmadı mı bu?
<laughs> Hadi be yine mi ya demiştir.
<laughs>
Kapatıyor değil mi burada şey? Dislike basıyor şu an.
Evet, tadı kaçtı bunların.
Şey oturmadı ya. <laughs>
Bir de şu anda üçümüz de uzun bir aradan sonra gözlüklüyüz.
Evet.
İzmir'e bahar geldi diyebilir miyiz?
Evet.
Geldi. Evet. Ben mesela geçen bölüm gözlüksüzdüm. Artık çok fazla baskıya dayanamayarak evet çıkarmıştım gözlükleri.
Öyle mi lan? Hiç dikkat etmedim biliyor musun? <laughs> Hiç dikkat etmemişim ya.
Ben de şeyi fark ettim. Son 18 bölümdür falan full gözlüklüyüm galiba.
Evet, sen istisnasız. Sen karda, havada, şeyde, çamurda, yağmurda her yerde güneş şey takıyorsun abi.
Evet. Ayna grubu gibi.
Ben 47 bölümün 45'inde falan <laughs> gözlüklüydüm.
Ferhat bunu tik atmıştır ya. Kesin bunu çetesini yapmıştır yani.
Tabii tabii saymıştır kesin.
Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Güzel. Ben keyifli bir akşam geçirdim. Athena konserine gittim. Çok güzeldi.
Aa evet. Nasıldı?
Çok güzeldi. Yani ilk defa gittim. Kubilay'a da selamlar buradan. Kubilay'ın önerisiyle gitmiştim. Ama çok eğlenceli git diye. Abi gerçekten gelsin bir daha gidelim. İmkanı olan herkese gitsin ya.
Hadi ya, o kadar ya.
İnanılmaz eğlenceliydi. Çok iyiydi.
Çok iyi. Ben hiç Atina konserine gitmedim.
İşte ben de o yüzden yani benim için bir ilkti ve çok memnun kaldım.
Ben dışarıdan duydum Athena konseri.
Mükemmel.
<laughs> Nasıl?
Ama ne zaman?
Çok oldu. Gençlik Festivali falan vardı o zaman Fanta'nın. Reklam oldu bak. Reklam aldık.
Hmm.
<laughs> Şey, Aydın'daydı.
Şeyde mi? Aydın'da mı?
Aydın'da stada gelmişlerdi. Eski stada. Ben de o sırada stadın dışındaydım.
Ha, kampüste değil.
<laughs> İzleme şansım olmadı maalesef.
Evet.
Eğlendin mi?
Çok eğlendim dışarıda yürürken.
Evet. Tepki doğru, şey doğru, yorum doğru.
Ama o yaşlarda ben de çok <laughs> eğlendim. Herhangi bir müziği görmesem, şey duymasam da. Bu kimmiş lan? Tolgacığım.
Abim, dün bir dizi izledim.
Ha, hadi anlat.
Hadi bakalım. Hangisi?
Güzel.
Kısa bir alkış mıydı?
Aa ben de izlemek istiyordum ama dün
Evet, kısa bir alkış.
Nerede?
Netflix'te gelen Berkun Oya dizisi.
Netflix'te.
evet.
Dizi şöyle Beğenen ya çok beğenir, beğenmeyen de bu ne ya deyip bir daha açmaz.
Senin yorumun ne peki?
Çok iyi.
Allah Allah, evet.
Dizi bitmiş mi? Peki hani devam edecek mi?
Ya
Öyle bir şey mi?
Mini dizi şeklinde zaten
bilmiyorum. Aynen.
He,
ve bir sezon diye biliyorum ben sadece.
Doğru. 6 bölüm böyle 20-25 dakika falan her bölümü.
makul.
Yo, ilk bölüm 37 dakikaydı, ben baktım.
Hadi be. Aa çok iyiymiş.
Diğer bölümleri 25-30 dakikadır. En fazla 30'dur yani.
Aa sevdiğim türden izleyebilirim.
Güzel. Yani sosyolojik ve psikolojik olarak inanılmaz şeyleri var. Çıkarımları var, tespitleri var. Çok hoşuma gitti.
Sen nesini beğendin? Hani çok güzel dedin.
Çıkarım ve tespitlerini beğendim. Yani annemle beraber izledik.
Aha.
Annem bu ne ya dedi. Ben de aa çok güzel dedim.
Aa, bayağı kuşak çatışması.
<laughs> Aynen. Ondan sonra ya annem bu ne ya demedi de peki ama onun öncesinde ben anneme başka bir film izletmiştim.
Aha.
3000 yıllık bekleyiş diye. O film çok güzeldi abi. Bayağı güzeldi. Annem böyle öptü beni, gurur duydu benimle yani.
<laughs> Filmden sonra gibi Tolga'yı sarılıyor.
Çok güzel film izlettin bana falan diye böyle.
Oğlum çok güzel filmdi.
Allah Allah.
Ondan sonra dedim ki ya Berkun Oya'nın da dizisi gelmiş. Gel bunu da izleyelim dedim. Benim bir fikrim yoktu diziyle alakalı.
Aha.
O kadar çıta yükseldikten sonra onu açınca bir de annem böyle istediği şeyi alamayınca
Kötü olmuş.
Kaç bölüm izlediniz peki?
bitirdik, 6 bölümde izledik.
Oğlum zaten 25-25 kısaymış.
Oha.
2
Ne yaptın?
Aynen.
saat bir film tadında.
Anneni kitledin mi? Ne yaptın 6 bölüm?
Yapacak bir şey yok yani, ben izlemek istiyordum.
Oğlum 25 dakikada bir şey.
<laughs> Ya o da izlemek istiyordu.
Normal film süresi aslında. Bir şey yok yani.
Ha.
Sadece tamam izleyelim, dur bakalım belki bir şey olur bu bölümde falan dedi.
Şey mi yapmaya çalıştı acaba? Her bölümde sana o dizinin kötü olduğunu kanıtlamaya çalıştı. Bak şimdi kötü, şimdi kötü ama oğlan
<laughs>
Ama şey de kötü.
kötü yolda deyip en son bırakmış da olabilir.
Şey de kötü. Hani tam böyle oğlunun film zevkiyle alakalı onu överken bir anda tekrardan sorgulamış yani.
Aynen, bir anda terse düşmesi çok kötü olmuş.
Evet o çok kötü olmuş ya. Güven sarsılmış.
Ya aslında
Tatsız bir son olmuş bence.
Evet.
bilmiyorum, çok güveni sarsıldı mı emin değilim. Ama şey dedi, yarın film ben seçeyim dedi.
<laughs> Biraz sarsılmış gibi duruyor.
Ya anneler nazik varlıklar tabii. Hani <laughs> diyememiş film zevkine sıçayım diye.
Tabii kırmamak lazım. Doğru.
<laughs>
Yok güzeldi ya, ben diziyi beğendim gerçekten. İzlemenizi öneririm. Kesinlikle izleyin.
Ben de bu arada çok iyi yorumlar gördüm diziyle ilgili. Çok iyi dizi.
Evet.
Valla ben uzun süredir hani bir şey oturup dizi olarak uzun süredir bir şey izlemiyordum da hani böyle 25 dakikaysa şans verebilirim. Peki şey söyledim anne. Hangi filmi izleyeceğinizi?
Bugün mü?
Ha, akşam mı öğreneceksin?
Bilmiyorum. Ama Oceans dedi galiba. Oceans izleyeceğiz sanırım.
Acaba Berkun Oya kısa mesafeyi izlemiş midir?
<laughs>
<laughs>
Bu <laughs> biraz düşük bir ihtimal ama neden olmasın?
Bu arada ben biraz mutsuzum.
Neden?
Ne oldu?
Yani raporlara bakıyorum her akşam ve hala kimsenin şarkı falında çıkmadım galiba.
Aa,
Aa,
Evet, biraz tatsızım o yüzden.
çok kötü.
evet gerçekten kötüymüş ya.
Ahmet dayının da kendiyle savaşası yok muhtemelen.
Ben orada şeyi yine şarkı falan geldik de Bütün şarkılar var mı ya? Spotify'daki bütün şarkılar düşebiliyor mu? Yani yabancı şarkılar mı falan da düşüyor mu yoksa Türkçe şarkılar mı?
Öyledir abi.
Ben onda şey yap.
Bence sadece Türkçe galiba. Hangi dilde kullanıyorsan o dilde bence ya. Hiç İngilizce çünkü ben falın bokunu çıkardım artık.
Ne diyeceğim dedi. Ha,
Her şey için fal. Spotify'a giriyorum, yemek yemeli miyim diye fal bakıyorum yani. Evet, her şeyin falına bakıyorum şu sıralar.
gerçekten mi?
Hiç İngilizce şarkı düşmüyor. Hep Türkçe şarkı düşüyor.
Spotify'ın PR'ı çalışması Tolga'da işe yaramış gibi duruyor.
Evet. Bak ben de hiç yaramadı mesela.
Ben de yüklü bile değil zaten de. Tolga'nın yemek yemeden önce bile buna bakıyor olması Tolga'yı ele geçirmişler.
Evet, ben artık kendim tarafından yönetilmeyen, hayatına Spotify falı tarafından karar verilen bir adama dönüştüm. Kurtarın beni bu bataktan.
O kötü olmuş ama şimdi.
O zaman senin hayatında Davut Güloğlu'nun ve Volkan Konak'ın da çok payı var diye.
Ya şöyle, Volkan Konak'ın payı apayrı, siyasi düşüncelerim, sonrasında insanlarla iletişim biçimim, her şeyi Volkan Konak üzerinden değerlendiriyorum. Çünkü şöyle bir olay var, ben çok küçüktüm. Cerrahpaşa bilir mi ciğerin acısını diye bir şarkısı vardı. Ve bu şarkıya ben uzun süre maruz kaldım.
Neden sonrası abi?
Açıktı. O zamanlar
Ya kapatamadın mı?
Kapatamadın mı?
<laughs>
çok küçüktüm yani. <laughs>
Ha, düğmeyi düşünmüyorum. Fişi çekseydin.
Bilmiyorum, rahatsız da değildim herhalde ki.
Ha. O dönem rahatsız değilmiş ama sonradan mı daha etti?
Sonradan etkisi rahatsız etmeye başladı.
Ha, evet.
Yani şarkı zaten biliyorsunuz bir şaheser. O yüzden
Peki bu konuda Volkan Konak'ın bir haberi var mı bu konuda? Hani senin hayatını bu kadar etki eden bir insan.
yok ama ben Volkan Konak'ı gördüğümde sarıldım bir kere.
Evet.
Volkan Konak benim arkadaşımın dayısıydı.
O sarıldı mı? Peki.
O da bana sarıldı. Yani böyle tık tık yaptı böyle omzuma. O an böyle şey gibi hissettim.
Çok kutsalmış mı?
Evet, gerçekten öyle.
Kutsalmış.
İdolüm gibi çünkü. Ama Volkan Konak'ın karanlıkta bir tarafı var gibime geliyor. Niye bilmiyorum.
Nerede sarıldın bu arada?
İstanbul Kartal'da Trabzonspor tesisleri diye bir tesiste.
<laughs> Çok da saçma bir yerde sarılma olmuş. Dünyanın bir yerinde hayvanlar şehri ele geçirse.
O.
Bundan gerilir miydin Tolga?
Hayvana göre değişebilir abi. Yani maymunlar evet gerilir.
Maymunlar.
Çok gerilirdim ya.
Yani senin şehrinde değil, hani komşu şehrinde oluyor ya da ne bileyim yakın bir yerde oluyor. Sana da gelme ihtimali var.
Hı hı.
Ne yapardın?
Tatsız ya.
Korkardım önce.
Tamam, bunu anladım. İlla ki yani şey oldu.
Ya şöyle
Yani ne yap? Pırıl pırıl toplar gider miydin? Savaşmak için hazırlanır mıydın? Ne yapardın maymuna karşı?
aslında bilmiyorum, gelmeleri biraz da iyi olabilir gibi geldi. Şimdi düşününce. Çünkü atıyorum, örnek vereceğim tamamen. İzmir'de yaşıyorum. İzmir'i maymunlar bastı diyelim ki.
Evet.
Abi zaten İzmir'de Kalabalık bir nüfus yaşıyor. Maymunların gelmesi böyle şey, peki şey mi geliyorlar? Savaş amaçlı mı geliyorlar yoksa böyle turistik gezi amaçlı mı?
Turistik değil, şehirdeler ve hani doğal ortam gibi düşün böyle şehri ne bileyim işte mesela oyun parkında oyun da oynuyor.
İstila mı ediyorlar?
İşte ağaçlara zarar veriyor.
Aa tamam.
Marketlerden girip işte orayı boşaltıyor falan. Hani öyle bir şey. Ya gelip seni öldürmüyor.
Ben
Hani öyle bir şey yok. Ama şehri de ele geçirmişler. Çok kolay. Her yerde var. Şurada trafik lambasında sallanıyor falan böyle. Anladın mı?
Esenyurt öyle zaten falan diyormuşum şimdi.
<laughs> Ya.
Neredeydi ya dünyanın bir yerinde maymun Tayland'da mı?
Tayland'da. Tayland'da 3500 maymun ele geçirmiş almış.
Maymunlar çok kanka 3500 maymun çok.
Oha. Ha bu gerçek bir hikaye.
Gerçek hikaye kardeşim bu.
E doğru.
Tayland'da ele geçirmişler.
Ama bana birisi anlatmıştı. Maymunların da böyle kendi içlerinde şeyleri varmış. Hani bir kabile gibi bir yaşam şekilleri varmış ve birbirleriyle falan savaşıyorlarmış. Yani
Hmm.
Evet.
mesela düşman kabileyle savaşıp işte krallarını alıp öldürüyorlarmış falan gibi.
Oha.
Böyle bir nasıl diyeyim toplulukları varmış yani.
Peki bu haberde böyle bir gerçeklik var mı?
Yo yo bu haberde böyle bir şey görmedim.
Ha, yok. Ha.
Yani bu haber sadece şu kadar bir
Ha, iki farklı kabile falan Tayland'da savaş yapıyor gibi bir şey olmasın?
anlamadım. Bir güç savaşı vardır belki. <laughs>
Ben şeyi hatırlıyorum ya. Martı ve karga kavgasını hiç gördünüz mü abi? Martılarla kargaların kavgası.
Yok. Hiç öyle çağrışım yapmadı.
Korkunç bir şey. İstanbul'dayken hatırlıyorum insanlar böyle sokaklara çıkar bakarlardı. Ne zaman bilmiyorum ama ya yine Halil İnalcık gibi sallayacağım da ya 1950'ler ya 1920'ler İstanbul'da çok büyük bir kavga çıkıyor abi.
Oğlum önemli. Ben de az önce salladım zaten.
İnsanlar çıkıyorlar günler boyunca o savaşı izliyorlar. Haberlere çıkıyor, gazetelerde çıkıyor.
Aa.
Nasıl ya?
Bildiğin kargalar ve martı karga çok zor. <laughs> Karga martı kavgası. Ha. De.
Şey var mı hani şunun için kavga ettiler gibi bir bilgi var mı?
Bile.
Ya şöyle yok balık değil kız mevzusu diye biliyorum.
Balıktır ya kesin. Bir balık peşinden değil mi? Kız mevzusu eyvah eyvah.
Çünkü şimdi kargaların ulaşmaması gereken bir.
<laughs> Nereden biliyorsun? <laughs>
O şey İstanbul son gittiğimde Kadıköy Moda tarafında o martılar bayağı insanlara saldırıyor orada. Beğenmedikleri tiplerin böyle saçlarına falan saldırıyordu.
Aa,
Evet odada. Çok <laughs> Oğlum çok korktum ya orada.
Saç ektiren insanlar olabilir mi?
sakız sanıp yiyorlar işte. Peki bir şey soracağım.
<laughs> Okey devam.
Şey siz hangi tarafı tutardınız karga martı kavgasında?
Şimdi kimin haklı olduğunu bilmiyorum.
Hayır.
Şimdi öyle körü körüne de şey yapmayayım şimdi.
Hiç haklılık haksızlık aramayın. Bunlar hayvanlar. Bunların beyinleri küçük.
<laughs>
Yani herhangi bir sebebe gerekleri yok kavga etmeleri.
Karganın beyni konusunda küçük diyemem de.
Yani kavga etmek için.
Abi kinci bir hayvan diyorlar. Ben o yüzden
Tarafınızı belli ettiniz.
E,
Aldım karga tarafında Uğurcan Bey.
ben evet yani
Karga zeki bir hayvan.
Ben de kargacı olurdum.
kindar olduğu için ben karşıma almak istemem gibi kargaları ya.
Kargayı değil mi? Ben de.
Karga sıkıntılı ya.
Aynen. Martıyı bir balıkla çözersin ama kargayı beş cevizle bile çözemezsin.
Bunu böyle Tolga Fidaner diye. <laughs>
Bu söz yayılsa ya böyle hani nesilden nesile falan gitsin böyle kitaplarda falan yer alsın yani.
5 yıl çözemez.
Az önce çok saçma bir şey geldi aklıma. Şimdi dedik ya bu kavgalar mavgalar. Ya kaç ay oldu bilmiyorum da bir Elon Musk'la Zuckerberg'in bir kavgası var. Ne oldu o iş?
Aa,
Evet.
Salak yaptılar.
olmadı o ya. Evet, salak yaptılar.
Kendi PR'larını yaptılar yaptılar.
Doğru.
Ümitlendik biz burada.
Sonra böyle bir işte sanal kavga falan bir şey zırvaladılar ve bitti o iş.
Sanal kavga.
Onu duymadım.
Evet, öyle metaverse falan filan
Bunu yayınlayacak platform mu seçemediler acaba?
Aa,
Ne yap?
galiba olabilir.
Anlamadım ki.
sırf o yüzden abi mümkün değil ya öyle bir şey.
Ama yani ben platform kurabilirdim onun için, anladın mı?
Değil mi? Hani onun için o adam ne yapayım?
Yani.
Elon Musk derdi. Burada yayınlıyorum. Üyeysen üye ol, al paranı. Sonra kapatıyorum uygulamayı. Hani böyle de bir şey de olabilirdi ama
Evet.
Hatta şey vardı.
salak yaptılar. Hiç kimse de konuşmuyor bunu. Abi.
İtalya Kültür Bakanlığı Kolezyumu da açarız
Evet.
Evet, değil mi?
falan demişti böyle.
Öyle bir şey olmuştu. Şey gibi Galatasaray Fener Süper Kupa finali oynanmayınca bütün şey Şanlıurfa Antep'in gelin biz de oynayalım der gibi.
Hı. Aynen. Tam olarak öyle olmuş.
Oğlum Kolezyum'da yapısı çok o da büyük bir olay ya. Yapılmasın kanka niye orada şimdi tarihi bir yerde gladyatörler bilmem bir şey olmuş. Elon Musk'la Zuckerberg kafes dövüşü yapacak.
Bence de.
Ya o biraz saçmaydı.
Saçma ama keyifli.
Evet bunu unutturdular. Bir garip oldu. Demek şey ya sonuç olarak en başta bir korktun abi maymunlardan ve hiçbir şey yapmadım.
Evet.
Bundan sevindim. Yani kaldın mı şehirde?
Ekstra şimdi şöyle. Abi biz Charlie ile büyümüş bir nesiliz.
Evet bu doğru.
Evet, maymunlara bir sempatimiz var.
Ya maymunlarla bir iletişim harbiden
Maymundan geldik diyorlar zaten. Böyle bir şeyimiz varmış.
öyle bence doğru.
Biz de seviyoruz yani.
Ya maymun da diyemeyiz de farklı bir tür ya çünkü. Ama o kadar <laughs> Charlie geldi aklıma sadece o. Charlie Fenerliydi ya.
Bu bilgi bende yok.
Evet, Charlie deyince gözümde Fenerbahçe formalı bir maymun canlanıyor.
Doğru ya, evet.
O İlker Aksum oynuyordu değil mi o dizide?
İlker, o Fenerliydi galiba.
Ama
O Fenerliyi de o yapıyordu.
O Fenerliği de o yüzden galiba.
Aynen.
bir şey soracağım. Şimdi iki farklı Charlie çekildi ya.
Öyle mi lan?
Hayır.
Evet. Sonra bir Charlie daha çekildi.
Bir, birinci siker.
Aa onu bilmiyorum. Ben
<laughs> Bilmiyorum da birinci.
O ikisindeki Charlie aynı mıydı?
ben ilkini izledim.
İkinci Charlie hangi abi?
İkiden hiç haberim yok abi benim. Ha, telefon orada.
İkinci Charlie dönemi. Bilmiyorum.
<laughs> İkinci Charlie'den.
O bilgi yok bende. O da Türkiye'de iyi ekmek yaptı ya. Vallahi güzel para kazandı yani.
Evet.
Ya ben kazanamamışımdır o parayı muhtemelen.
Ya yok canım, nerede?
Değil mi?
Hemen bakıyorum.
Muzla mı ödüyorlardı acaba?
Muhtemelen. Ya
TL bazında muza çeviriyorlardı parayı falan.
şimdi o tür şeylerde işte hayvan oyuncu mu denir? Oyuncu <laughs> hayvan oyuncu da biraz şey gibi oldu da. Ona mama veriyor işte neyse muz veriyor bir şey veriyor.
Tek Charlie bu arada. Charlie iş başında.
Hadi bir tane varmış.
Bir.
Sen ne izledin acaba sonradan?
Ata abi.
O Cennet Mahallesi'nde de bir ara maymun vardı, ona karıştırıyor olabilir.
<laughs> Ne şey vardı lan? Mahalle muhtarı değil mi? Çaydanlık mıydı? Bir tane şey vardı.
Ne?
Erkan Can'ın üstünde değil mi? Demlik miydi? Çaydanlık mıydı? Ne? <laughs> Böyle omuzda gezen bir maymun vardı sürekli, o geldi aklıma.
Evet.
Kanka sola geçeceğiz. Geçemezsek şeye kadar gideriz. Çeşmeye kadar gideriz.
Gideriz bugün, ne olacak?
Burası bayağı kaçıyor çünkü Selve'ye kadar gidiyor yani.
Evet.
Evet ya, Çarli şey oldu. Ha şeyi diyordum. Onlara işte ne bileyim işte muz, işte ne bileyim işte köpek oyuncular falan mama veriyorlar. Bunun sahibi de nemalanıyor. Değil mi? Öyle oluyor.
Evet, öyledir.
Öyle oluyordu.
Ama şöyle bir şey var. Bu söylediğim de çok önemli bir cümle. Bir hayvanın zenginliği sahibinin mal varlığına bağlıdır.
Doğru.
Benim üç tane kedim var. Onlar fakir mesela.
Mesela.
Ama içleri o kadar zengin ki. <laughs> Kekeyi görsem böyle sevgi dolu mesela.
<laughs> Peki kekeyi 5 cevizle kandırabiliyor musun?
Kekeyi böyle şu kadar bir ceviz ver, o bile yeter keke yani. Bir beş cevize gerek yok. Cevizin böyle içinde bir koku olsun kanka, toz tanesi yeter keke. Ama kızlarımı kandıramaz. <laughs>
Hangi ülkedeydi hatırlamıyorum ama bir çiftliğe verilmiş ve orada çok iyi bakılıyormuş falan gibi bir haber okumuştum.
Hmm. Hmm.
Sen zaten hani şehir içinde yaşamazsın bence de. Yani evde yaşamazsın yani.
Ya ama şey Türkiye'de değil.
Ha gitmiş mi artık?
Tabii tabii şey kazandığı paralarla yurt dışına taşınmış.
Kazandığı para çok, çok pahalı.
Ulan ya. Bu ünlüler de var ya.
Onu bile tutamamışız henüz, görüyor musun?
Ve şey böyle orada arkadaş edinmiş, psikolojisi çok düzelmiş falan bir şey yok.
Pasaport fotoğrafı atmış giderken.
O da nasıl oldu biliyor musun?
Tabii abi buradaki ne yapacak?
Böyle clickbait haberler var ya.
Hı hı.
<laughs> Charlie'ye ne oldu diye bir başlık gördüm.
<laughs> Gerçekten böyle.
<laughs> O hemen bastım. O kadar merak ediyordum ki.
Yani öyle oldu. Ben de görsem basardım muhtemelen ya.
Ünlü oyuncu sevenlerini üzdü.
Ama şey de lazım. Fotoğraf da önemli. Fotoğraf da önemli.
Tabii tabii.
Hangi fotoğrafını koymuşlar mesela? Orada hani eski diziden bir fotoğrafla kesin bakardım
Tabii diziden böyle işte bütün ekibin
Benim gözümde şey
ya.
olduğu.
Kesin bakardım.
canlanıyor ya. Niye bilmiyorum. Takım elbiseli bir maymun var böyle duruyor. Gözümde o haberde o maymun canlandı direkt.
Çarli mi?
Evet. Ama Çarli değil benim söylediğim. Direkt herhangi bir maymun. Tam bir clickbait haber görseli çünkü.
Abi son dönemde böyle maymun görünce hep böyle o Maymunlar Cehennem'deki filmdeki maymun geliyor böyle.
Oğlum işte şeyde de Tayland haberinde de 3500 maymunun şehri ele geçirdiği haberde de şey koymuşlar.
Ha?
Bir tane büyük bir gorilin eline silah vermişler.
<laughs>
<laughs> Öyle bir fotoğrafı vardı abi haberin.
<laughs> Siktir ya. Çok iyiymiş.
Peki haberin içeriğinde yani detay var mı yoksa sadece bu bilgim var?
Bu kadardı ya. Hani altında da bu resim vardı.
Hayal gücü sana bırakıyor yani. Şehirde neler olduğuyla alakalı, anladın mı?
Tabii tabii. <laughs> Aynen aynen.
Bütün hayal gücü sende.
Hiçbir video yok, fotoğraf yok.
Çok iyi.
Başka bu kadar.
Ha şey de yok. Hani oradan gelmiş bir cep telefona çekilmiş herhangi bir amatör hiçbir şey yok.
Hayır hayır, yok. Yok.
Birisinin herhangi kurduğu bir cümle bile olabilir bu o zaman.
Olabilir. Yani şey de olabilir, yalan da olabilir. Bilmiyorum ki.
Ama çok iyiymiş öyle bir fotoğraf. Filmde kim oynuyordu ya? Oyuncunun adı James Franco muydu o adamın adı?
Hatırlamıyorum ki, ben izlemedim.
Maymunlar Cehennemi'nde.
Ben de izlemedim galiba ya.
Şeydeki ya adamın Spider-Man'deki yakın arkadaşı. Sonra şey oldu. Neydi?
Ha,
James Franco muydu adamın adı? Her neyse.
olabilir.
Bizim başımıza maymunlar gelmesin diyelim. Ne diyelim ya?
Evet.
Ya bir onlar kaldı zaten.
Evet. Ama öyle bir şey olursa yine bir kültür elçimiz var. Onu da bugün konuşmuş olduk. Çarli.
Çarli. Çarli belki ülkeye geri dönüp bu işe bir el atabilir.
Bu şey gibi mi ya? Hani bir şey oluyor, futbolcu geliyor, eskiden Pascal Nouma çıkıyor, o şey yapıyor hani bir temsilci gibi, elçi gibi.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Bunun gibi bizim de şu anda elçimiz şey Çarli.
Çarli var. Bir de Yeteneksizsiniz'i kazanan köpek vardı ama onu...
Oscar yok, Oscar.
O maymun işlerine bulaşmıyor diye biliyorum ben.
Olabilir, olabilir. Arkadaşlar 47. bölüm burada sona eriyor. Uzun bir kısa mesafeydi.
Evet.
<laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. See you.
Hoşça kalın.